Rota Nereye kanalından herkese selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Haftanın best server ile tanıtıma hızlıca geçelim. Mark MT2 7 Kasım Cuma günü Sado 45 önderliğinde 1.99 hard emek yapısıyla bomba gibi geliyor. Sado 45'i yıllardır Metin 2 oynayan tüm Metin 2 camiası çok iyi tanır. Sadece kendi kemik kitlesiyle bile server açsa oyuncu rekoru kıran nadir kişilerdendir. Genel özelliklere bakacak olursak simya, kuşak, Lycan, kadim efsun, büyülü metal, otomatik av gibi eklentiler burada yok. Ayrıca offline pazar, official balıkçılık, official arazi, official madencilik, official şeytan kulesi, güvenli bilgisayar gibi sistemlerde oyunda mevcut. Arkadaşlar, bu yapı tamamen gerçek 2008 yıllarını bize hatırlatacak türden. Dolunay KDP düşürmeli, at madalyonu ve seviye görevleri olan nadide ve ömürlük sunuculardan olduğunu söyleyebilirim. Üstelik kimseye burada ayrıcalık yok. Biliyorum ki bu durumlardan hepiniz sıkıldınız. Yayıncılara, loncalara yardım yok. App desteği yok. Oyuna tabloda gördüğünüz basit itemlerle giriş yapıyorsunuz. Ekipmanlarınızı kendiniz adım adım inşa ediyorsunuz. Bu sayede karakterinize ve emeğinize değer katmanın eşsiz tatminini hissedebilirsiniz. Legal satış konusuna gelirsek, karakter, eşya ve yanklarınızı resmi satış sitesi markmt2.com/legal üzerinden ban riski olmadan gerçekleştirebilirsiniz. Unutmayın, burada her şeyin bir değeri olacak. Bazı itemler on binlerce lira edecek. Oyun oynarken ek gelir elde etmek isteyen kardeşlerimiz gönül rahatlığıyla burayı tercih edebilir. Oyun içi NPC'ler tamamen official yapıda olup hard emek yapıyı bozmadan uygun şekilde tasarlanmış. Offline pazar sistemiyle siz bilgisayar başında değilken bile eşya alıp satabilirsiniz. Karakterinizin gelişiminde kilit nokta olan seviye görevlerini tamamlayarak benzersiz eşyalar kazanabilirsiniz. At görevleriyle tıpkı eski günlerdeki gibi atınızı sıfırdan başlayarak saatler süren görevleri tamamlayarak adım adım geliştirebilirsiniz. Balık sistemiyle sadece balık tutarak o eski günlerdeki gibi eşyalarınızı geliştirebilir veya legale oynayabilirsiniz. Lonca arazi sistemiyle eski günlerdeki gibi lonca demircisi açabilir ve server'ın ekonomisini elinizde tutabilirsiniz. Biyolog görevlerinizi tamamlayarak karakterinize etki eden kalıcı bonuslar kazanabilirsiniz. Şeytan Kulesi de tamamen 2008 yapısında olup demircide artı basıp geçerse bizi mutlu eden o nostaljik yapının birebir aynısı arkadaşlar. Adaletli, hoşgörülü, adil yönetim ekibi ve 16 yıllık tecrübeleriyle piyasaya damga vuracak bu zorlu serüvene, ömürlük sunucuya hepinizi davet ediyorum. Videomu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlerin sayesinde izlenmelerimiz oldukça iyi gidiyor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.